Yaşlılar Haftası için almış olduğumuz pastamızın şu an mumlarını yakıyoruz. Birazdan ziyaretimizi gerçekleştireceğiz.
Teyzem nerede?
Biz İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan geliyoruz teyzeciğim. Ee, doğum gününüz olması vesilesiyle size bir ziyarette bulunmak istedik.
Evet. Sağ olasınız, var olasınız.
Sağlıklı, mutlu, nice yaşlara inşallah.
İnşallah.
Şöyle pastamızı takdim edelim.
Allah uzun ömür versin.
Üflersen bizi sevindirirsin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah razı olsun, rahmet olsun.
Sizden de öyle. Çok sağ olun.
Muhtarımıza da rahmet olsun. Muhtarımızın daha muhtar gelmemiş köyümüze.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Yok, sağ, sağ olasın, sağ
Çok sağ olun canım.
Doğum günü
olasın.
Sen de sağ ol teyzem.
Sağ
kutlu olsun, nice
Sağ
olasın, sağ olasın.
yaşlara inşallah teyzeciğim.
olasınız, ömrünüz çok olsun. Oturun buyurun.
Çam sakızı çoban armağanı.
Oy canım, oy canım. Öpme yok şimdi, sevme yok bir sarılalım.
Maalesef, maalesef çok
Maalesef teyze.
<laughs> Oy sizin boyunuza bosunuza kurban.
e, üzgünüz bu konuda.
Muhtarımla da beraber yani.
Var istersen ben sana söyleyeyim.
Dördünüze kurban olayım sizin yaradana.
<laughs>
Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Allah'a emanet
Sen de
Bizden var mı
ol teyze.
Allah'a emanet ol canım.
isteyen?
Kendine iyi bak.
Güle güle ayaklarına sağlık.
Kendine iyi bak.
Ayaklarınıza kahveler
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol.
yazılsın. Güle güle gidin canım.